İlkokula başlayacak çocukların öncelikle öz bakım becerilerinin gelişmiş olması gerekmektedir. Çocuğun tuvalet ihtiyacını tek başına karşılayabilmesi, kıyafetlerini ıslatmadan elini, yüzünü yıkayabilmesi, kendi başına giyinip soyunabilmesi, kendi başına yemek yiyebilmesi, düğmelerini ilikleyip çözebilmesi gibi becerilerine sahip olması gerekmektedir. Bununla birlikte sosyal ve duygusal gelişim aşaması da önemlidir. Çocuğun kurallara uygun davranabilmesi, arkadaşlık ilişkilerinin başlatması ve sürdürmesi, belirli bir oyun içerisine girme, kurallara uyabilme, sırasını bekleyebilme ve sosyal kurallara uyabilme becerisine sahip olması gerekmektedir. Çocukların ince ve kaba motor kaslarının gelişmesi, yaşına uygun olması da gerekmektedir. Birden ona kadar rakamları kopya edebilme, daire, kare, dikdörtgen, üçgen gibi şekilleri çizebilme, sıçrayabilme, koşabilme, tırmanabilme, öne ve arkaya takla atabilme, şekillerin sınırlarını taşırmadan boyayabilme gibi baş, vücut, bacak, ağız ve gözlerden oluşan insan çizimi yapabilme becerilerine sahip olması gerekir. Bunun yanı sıra birden yirmiye kadar olan rakamları tanıyabilmesi, sıra ile haftanın günlerini sayabilmesi, birbirini takip eden iki üç emri yerine getirebilmesi, adını ve soyadını söyleyebilmesi, dün, bugün, yarın ifadelerini doğru kullanabilmesi, büyük, küçük, sağ, sol kavramlarını bilmesi ve dil bilgisi kurallarına uygun konuşuyor olması da gerekmektedir.